Değerli takipçilerimiz, e, inşallah e, projemizin montajının bugün e, son günüdür. Allah'ın izniyle yirmi üçüne yetiştireceğiz. E, emeği geçen bütün dostlardan, arkadaşlardan Allah razı olsun. E, sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. E, Orhan sen de hakkını helal et. Allah razı olsun.
Sağ olsun arkadaşlar.
Orhan'ın da gerçek çok büyük emekler ve yardımı dokundu. Hatta dokunuyor gene. Zaten bizim bütün e, çekimlerimizi, kliplerimizin hepsinde çekiminde e, Orhan'ın imzası var. E, hayırlı olsun vatana, millete, herkese. Gerçekten çok güzel e, bir müzik oldu. Biz bunu Murat abi başta müziğin adını ne koyak dedik. Bizim e, büyüklerimiz sağ olsunlar.
Marş dediler.
Evet, bütün müzisyenler toplanmıştık. E, toplantıda öyle bir karar aldılar. Herkese hayırlı olsun inşallah.
İnşallah.